Yine kainatın Efendisi sevgili Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifiyle başlamak istiyorum. Günlerin en hayırlısı Cuma gündür diyor kainatın Efendisi sevgili Peygamber Efendimiz ve bugün günlerden Cuma'dır. O gün bana çokça salat selam getiriniz diyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allah nasip ederse inşallah sık sık dilinizden bu salat selam düşmesin. Allah rızası için bugün ve bugünden sonra bütün cumalarda aklınıza gelsin. Yeşil Kubbenin önünde Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifi, günlerin en hayırlısı cuma gündür ve o gün bana çokça salat selam getirin diye buyuruyor kainatın Efendisi sevgili Peygamber Efendimiz. Bizler Rabbim bize Allah Resulü'nün ahlakını nasip eylesin. Onun sünneti seniyesini en güzel şekilde yaşamayı da nasip eylesin inşallah. Dünkü dersimizde Hz. Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ı anlattık. Hemen bugün de inşallah yanı başında bulunan Hz. Ömer radıyallahu anh'ı anlatacağız.
Mazlumu zalimden koruyan Ömer, meydanlar zalimle doldu neredesin? Katledilir oldu masum insanlar, Müslüman sahipsiz kaldı neredesin? Katledilir oldu masum insanlar, Müslüman sahipsiz kaldı neredesin? Dinmiyor figanlar, dinmiyor ağlar, kaynamıyor aşlar, söndü ocaklar. Yetim kaldı körpe, körpe çocuklar, zulüm
Bir ateş, yaşlı bir kadın, iki tane ağlayan çocuk. Ey anneciğim diyor, ne yapıyorsun gecenin bu saatinde? Evladım diyor, bu çocuklar aç susuz, açlıktan uyuyamıyorlar. Ben tencereye su koydum, suyun içine de taş koydum. Size yemek pişiriyorum diye çocukları avutmaya çalışıyorum. Taş pişer mi? Pişmez. Halife Ömer bunu duyunca koşarak Medine'ye geliyor. Sırtına bir çuval un ve bir teneke yağ alıyor. Koşarak kadına gidiyor. Bir şeyler yapıyor, çocukları yediriyor, içiriyor. Kadın da diyor ki vallahi diyor bizim bu halimizden Halife Ömer'in haberi yok. Oğlum diyor sen diyor halife olman lazım Ömer'in yerine. Biz olsak ne yaparız? Ben Halife Ömer'im diye hava atarız değil mi? Halife Ömer radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, hiç sesini çıkarmıyor. Gurur yok, kibir yok, enaniyet yok. Anneciğim diyor yarın gel Beytülmal'dan sana mal verelim diyor.
Un verelim, yağ verelim, şeker verelim diyor. Ertesi gün kadıncağız geliyor buraya. İçeriden yağ veriliyor, şeker veriliyor, un veriliyor. İçeriden bir ses, ya emir el müminin, kadının bütün ihtiyaçlarını giderdik deyince kadın gelenin Hazreti Ömer olduğunu anlıyor. Oğlum diyor, Allah senden razı olsun. Senin gibi halifeden gani gani Rabbim razı olsun. Allah bize Hazreti Ömer'in bu adaletini nasip eylesin inşallah. Yine bir gün Medine sokaklarında dolaşırken bakıyor ki bir adam dışarıda sağına soluna bakıyor. Ne yapacağını şaşırmış. Ey adam diyor, ne yapıyorsun? Eşim diyor doğum yapmak üzere, kimse yok diyor. Koşarak evine gidiyor. Hanımına diyor ki hanım hanım kalk diyor. Vallahi savaş olsaydı seni kaldırmazdım gecenin bu saatinde ama şu anda sana ihtiyacım var diyor. Kalk diyor, hanımını alıyor, o kadının yanına götürüyor ve içeriden bir ses, ya emir el müminin müjde, arkadaşının bir oğlu oldu deyince o dışarıdaki adam onun Halife Ömer olduğunu anlıyor. Allah bize bu aşkı, bu sevgiyi, bu muhabbeti versin. Ve Peygamber Efendimiz'i çok seven sahabelerden bir tanesiydi. Peygamber Efendimiz burada öldüğü zaman kim peygamber öldü derse vallahi boynunu uçururum diyor. Allah Resulüne olan sevgisinden ötürü. Fakat Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh geliyor. Eğer peygamber ölür veya öldürülürse gerisin geriye mi döneceksiniz ayetini okuduğu zaman vallahi diyor dizlerim tutuldu, dizlerim üzerine çöktüm, kılıcım yere düştü. O anda her tarafım büyük ayak bağım çözüldü diyor. Allah Resulü'nün öldüğünü o anda anlayınca çok üzüldüm diyor. İşte Allah bize bu aşkı, bu sevgiyi, bu muhabbeti versin. Rabbim kainatın Efendisi sevgili Peygamber Efendimiz'in ahlakını, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın da sıddıkiyetini, Hazreti Ömer'in adaletini bize nasip eylesin inşallah.